Selam arkadaşlar. Bugün kayısı sirkesi yapacağız. Biz de bol bol var. <laughs> Hatta ben fazla almışım. Dolapta bekledi biraz. Bunlar bozulmadan sirke yapayım dedim. Hemen taze taze kayısılarımız hazır. Bunları yıkayarak başlayacağız. Malzemelerimiz çok az. Birkaç tane paket lastiğim var. Biraz temiz bir kavanozumuz var. Cam. Geçen yıldan yaptığım elma sirkesinin tortusu var. Biraz da suyu. Maya olarak bunu kullanacağım. Ve içme suyumuz var. 2 şişe. Hemen bir de neyimiz var? Şöyle bez kullanacağım üzerini kapatmak için. Kağıt havlu peçete de olabilir yani. Hemen kayısılarımızı yıkayacağız. Sonra da şunları çekirdeklerinden ayıracağız ve başlayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kayısılarımızın çekirdeklerini aldık. Şu şekilde ortadan ikiye bölerek güzelce yıkadık. En sonda temiz sudan, yani market suyundan bir geçirdik. Hemen kavanozumuzun 4'te 3'ünü meyvelerimizi dolduruyoruz. Sirke yaparken kavanozun 4'te 3'ünü meyve doldurmaya dikkat edin. Olmuyorsa da suyunu ona göre ayarlamaya çalışın. Biliyorsunuz YouTube'da <laughs> herhalde hemen hemen bütün meyvelerin sirkesini yapan kanal benimdir. Çok fazla sirke yaptık. Her meyvenin sirkesini yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Yani sirke konusunda herhalde üstüme tanımam. Tamam, şimdi suyunu da ziyan etmiyoruz tabii ki, onu da döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kavanozumuzun 4'te 3'ünü meyve doldurduk. Bu aşamadan sonra hemen benim sirke mayam var. Sirke mayamdan bir çay bardağından daha az bir şekilde ekledim. Üzerine kaynatılmış, soğutulmuş su olabilir. Marketten aldığınız, bakkaldan aldığınız su olabilir. İçme suyu ilave ediyoruz. Şöyle. Gerçi biz biraz fazla doldurduk galiba. Çünkü köpürmeler, taşmalar olacaktır mutlaka. Şimdi buraya kadar tamam. Bu aşamadan sonra üzerini tülbentle veya şöyle ben bez kullanıyorum. 2-3 kat sarıyorum. Genelde Kağıt havlu da kullandığım oluyor. Güzelce saracağız ve paket lastiğimizle geçireceğiz üzerinden. Ve bunu gölge bir yerde muhafaza edeceğiz. Sabah akşam günde 2 defa karıştırmaya başlayacağız. Köpürdükten sonra taşmalar olacaktır. Ondan sonra o dinecektir. Yani fermente olduktan sonra. Ondan sonra da meyvelerimiz tamamen dibe çöktüğünde karıştırma işlemini bırakıp bekleyeceğiz. Ondan sonra 3 ay sonra falan da süzebilirsiniz. İsterseniz meyveler daha çabuk dibe çöküyorsa ondan sonra da süzebilirsiniz. Buraya kadar tamam. Sabah akşam tahta kaşık kullanın. Tahta kaşıkla şu şekilde mutlaka karıştırın. Ama günde bir kere mutlaka iyice fermente olana kadar karıştırın. Sonra tekrar gölge bir yerde muhafaza edin. Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Kayısı sirkesi tarifimi beğendiyseniz beğendiğime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmediğime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer tariflerime bakmak isterseniz kanalıma bir göz atın. Mutlaka seveceğiniz videolar olacaktır. Hoşça kalın.